Rendelemiş olduğum havucun içerisine 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı limon suyu ekleyip karıştırıyorum. Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber mor havuçlu kek yapacağız. Çok da güzel, çok lezzetli bir kek olacak. Öncelikle 4 adet yumurtamı karıştırma kabına aldım. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave ederek mikserimle çırpacağım. Üzerine 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bardak ölçüsü olarak da bu ajdan bardakları dedikleri bardaktan kullanıyorum. Yine ben malzeme listesini yazarken ölçüleri de yazarım. Vanilyasını da ekliyorum. Evinizde paket vanilya varsa onu da ilave edebilirsiniz. Ben vanilya esansı kullandım. Şöyle birkaç saniye tekrar çırpıyorum. Yine un ölçüsü olarak sıvı yağ ve süt için kullandığım aynı bardağı kullanıyorum. Şöyle unumu da eleyerek ilave ediyorum. 3 çay bardağı unum var burada. Yarım çay kaşığı karbonat, 1 fiske tuz ve 1 adet kabartma tozu ve şöyle 2 yemek kaşığı nişasta. Şöyle biraz az geldi. Eleyerek kek harcıma ilave ediyorum. 1 çay bardağı unumu eğer gerekli olursa ilave edeceğim. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Spatula da kullanabilirsiniz. Öncesinde limon suyu ve şeker ilave ederek karıştırdığım rendelenmiş havuç rendesini de ilave ediyorum.
Şöyle ben bir kıvamına bakmak istiyorum. Ve yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar un ilavesi yapacağım. Tekrar karıştırıyorum ve dikdörtgen borcama yerleştireceğim. Toplamda 3,5 çay bardağı un kullanmış oldum. Kek harcımı dikdörtgen borcama yerleştiriyorum. Farklı kalıplar kullanabilirsiniz. Kekimi sıcak fırında 175 derecede pişireceğim. Benim fırınımda yaklaşık 22 dakikada pişti. Siz de kendi fırınıza göre pişme süresini ayarlayın. Şöyle çıkartmadan önce de mutlaka bir kürdan testi yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi muhallebisini hazırlayabiliriz. Üzerinin muhallebisi için 4 su bardağı süt, bardak ölçüsü her zaman kullandığım bardak ölçüsü. 4 su bardağı sütümü tencereme aldım. Üzerine 1 çay bardağı şeker ilave ettim. 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Evinizde buğday nişastası varsa onu da kullanabilirsiniz. Şöyle 2 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı un. Yine vanilya esansı ekliyorum. Evinizde paket halinde varsa paket halindeki vanilyayı da ekleyebilirsiniz. Öncelikle muhallebimi güzelce karıştıracağım. Sonra da pişireceğim. Sürekli karıştırarak muhallebimi pişiriyorum. Muhallebim pişti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bakın şöyle kıvamını da göstereyim size. Gayet güzel oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Soğuduktan sonra krem şanti ile birleştireceğim. Üzerinin sosu için 300 gram çileğimi sos tencereme alıyorum. Çileklerim derin dondurucudaydı. Onları kullanacağım. Çözülmesini beklemeyeceğim. Çünkü çözünürse kararabilir, solabilir. Hemen don iken işlemlerimi devam edeceğim. Üzerine yarım çay bardağı su ilave ediyorum. 1 çay bardağı şeker ve 1 yemek kaşığı limon suyu. Güzelce pişireceğim.
Üzerinin sosunu farklı meyveler kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Dut olabilir, çilek olabilir, vişne olabilir. Hani dolabınızda, buzluğunuzda varsa vişne de olabilir. Ya da farklı bir meyve, hani portakal suyu ile olabilir. Yani hangisini istiyorsanız o meyve ile sos hazırlayabilirsiniz. Şöyle çatal ile eziyorum. Artık bahar mevsimine de girdik. Yavaş yavaş çilekler de gelir pazar tezgahlarına. İsterseniz taze çilek de kullanabilirsiniz. Şöyle bir tık kaynadıktan sonra blenderdan geçireceğim. Bir yemek kaşığı nişastamı, şöyle bir yemek kaşığı nişasta. Üzerine şöyle 2-3 yemek kaşığı su ilavesi yapıyorum. Nişastayı su ile açtıktan sonra çilek marmelatımın üzerine ekleyeceğim. Ve sosumu pişireceğim. Sos yaptığınız zaman mutlaka yanınızda biraz su bulunsun. Eğer sosunuz çok koyu olursa su ilavesi yapabilirsiniz. Sosumu da bir tık kaynatıp ocağımı kapatacağım. Ne çok koyu ne de çok duru olmasını istiyorum. Üzerinde şöyle biraz aksın istiyorum. Evet, sosum da hazır. Ocağımı da kapatıyorum. Soğumasını bekleyeceğim. Ara ara da karıştırmayı ihmal etmeyin. Soğuyan kekimin üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Şöyle süt ile ıslatacağım. Hazırlamış olduğumuz muhallebi soğudu. Üzerine bir çay bardağı toz krem şantiyi ilave edip mikser ile birkaç dakika çırpacağım. Şöyle önce bir karıştırayım ki puflamasın. Kremayı soğuyan kekin üzerine yerleştiriyorum. Ilık hale gelen sosumu da yerleştiriyorum. Evet, pastamı dilimliyorum. Eğer bir gece bekletirseniz çok daha güzel olacaktır.
Evet, mor havuçlu kekimiz hazır. Şöyle ben size kekin yapısını da göstermek istiyorum. Farklı renkli kekiyle ne kadar farklı bir kek oldu değil mi? Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle ben size kekin yapısını da göstermek istiyorum. Yumuşacık kekiyle, farklı rengiyle eminim sizlerin de çok hoşuna gidecektir. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.